Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen, hepinize dert olacağım. Zirveler benim, mevzular derin, hepinizi çatlatacağım.
Hepinize dert olacağım.